Merhaba arkadaşlar. Her burç mutlaka bir gün eski sevgili olacaktır. Bugün sizinle konuşacağımız konu burçların ayrıldıktan sonraki tepkileri. Terazi burcuyla başlayalım her zamanki gibi. Kolay unutmaz ama sevgisi biterse tam biter. Terazi tarafından sevilmeyi yaşadıktan sonra sevilmemek insana ağır gelebilir. Çünkü onların sevgisi çok içtendir. Hayat boyunca sizi sevsin istersiniz. Onlar da sever aslında. Sadece size ilgileri kalmamıştır. Çünkü terazi burcu bahsettiğimiz gibi çabuk sıkılan, daldan dala konan, çapkınlık yapan bir burç. Ayrıldığında da başkalarıyla flört etmeye tüm hızıyla devam edecektir. Ama yeni bir aşk yaşamaları zaman alabilir. Bu sizi umutlandırmasın çünkü terazilerin kalplerini kırdıysanız size öyle sessizce hadlerini bildirirler ki geri dönmeye cesaret bile edemezsiniz. Her ayrılık acıdır. Bu ayrılık da acıdır sizin için. Balık burcuna gelecek olursak. Balık burcu ayrılık sonrası sessizliğe gömülür. Balık burcu kadınları özellikle ayrıldıktan sonra yavrusunu kartal kapmış Fatma Girik gibi <laughs> bir hafta boyunca ağlarlar. Balık burçları kadınları öyle bir ayrılık acısı yaşarlar ki yani bunu karşı taraf bilse gerçekten yani çok bence hoşlarına gider. Çünkü bu devirde böyle gerçek bir sevgi kalmadı. Ayrılık sonrası sessizliğe gömülürler. Gurur yaptıklarından değil, gerçekten yapmalarını gerektirdiği için. Yani bunu yapmak gerektirdiğini bildiği için. Zaten onlar ayrılığı ilişkinin içinde yaşamış gibilerdir. Yani aslında şöyle diyelim. Bir balık burcu ayrılığı kafasına koyduğu zaman bunu size direkt söyleyemez. Yani bunu haftalarca, aylarca söyleyemez ya. Yani siz onun farkında bile olmazsınız. O aslında içten içe sizi kafasında bitirmiştir ama size söyleyemez yani. Bayağı bir sabreder. Belki de şöyle bekler. Hani sizin onu bırakmanızı bekler. Ayrıldıktan sonra başka bir ilişkiye başlaması çok da zaman almaz. Çünkü balık burçları hani böyle biraz şeydir, boş kalmak istemezler yani. Eğer bekarlarsa ve hayatlarında biri yoksa.
Bir balık ayrılmışsa gerçekten sizle çözülemeyecek sorunları vardır. Yani bununla baş edemiyordur. Yoksa balık burcu kolay kolay ayrılmaz. İkizler burcuna gelecek olursak, bir ayrılık yaşandıysa ikizlerle ilgili bu kesinlikle onu sizin onu mutlu edemediğiniz içindir. Biraz üzülür, söylenir ve sonra da bir bakarsınız ki dünyanın bir başka ucuna gitmiş İkizler Burcu. Aya, aya. Yine de ikizler eski sevgilinizi saygı çerçevesinde bir arkadaşlık sürdürebilirsiniz. Hayır, öyle bir şey yok yani. Öyle yazıyor ama bence sürdüremezsiniz. Çünkü ikizler bence bir ilişki bittiyse hani bu olgunluğu gösterecek yapıya sahip değiller. Özellikle ayrılık yeniyken. İkizler Burcu her şeye daha çok mantık çerçevesinde ve çıkar çerçevesinde baktığı için unutmak da size düşüyor. Bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.